Kolay gelsin. Herkes hazır mı? Buyurun. Tamam.
Evet, maça gelmeden önce tekrardan burada e, Boupendza'yı öğrendik biliyorsunuz iki gün önce. Ona başsağlığı e, hem Hatayspor olarak kendi camiama ve e, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Allah'tan rahmet diliyorum. Maça gelince bizim için ilk yarısı beyaz, ikinci yarısı siyah bir maç oldu. Aslında ilk yarı ben iki bir içeri girdiğimizde üzüldüğüm bir maçtı çünkü gerçekten ilk yarı çok iyi bir oyun ve oyunu sirküle eden bir Hatayspor vardı. Ama ikinci yarı işte bizim üç tane cezalımız ve Kerim'in sakatlığından sonra Cengiz hamlesini, Cengiz'in sakatlığından sonra da biraz e, hamlelerimiz tam yerine oturmadı diyebiliriz. Çünkü elimizde oralarda oynayacak oyuncu yoktu. Mecburen içeriden bu değişikliklere gitmek zorunda kaldık. E, ondan sonra oyundan biraz düştüğümüzü düşünüyorum. E, ama her şeye rağmen hatta üç iki mağlupken bile son saniyelerde o Jonathan'ın kaçırdığı gol e, inanılmaz bir olaylar içine girebilecek bir pozisyondu. Yani buradan beraberliğe üzülecekken şu an e, mağlup taraf olarak konuşuyorum. Ama Konyaspor ikinci yarı tabii biraz daha istekli ve arzulu oyunu döndürmek için mücadele ettiler. E, onları da tebrik ediyorum ama e, bugün dediğim gibi beraberliğe üzüleceğimiz bir maçta mağlup ayrılıyoruz. Son haftalarda özellikle aslında iyi oyunlar oynuyoruz ama artık orada kalite mi diyeyim, e, bu seviyelerde yapılmayacak hatalar mı diyeyim, bunları belirtmek istiyorum. Çünkü rakiplerimiz hemen hemen bize gol atmıyor. Biz hep kendimiz gol yiyoruz ki ikinci golün başlangıcında biz kendimizde top avut atışını atarken kısa kullandığımız bir topun sonunda devamında gol yedik. E, bu seviyelerde bu tür, bu tarz hataları cezalandırırlar. Şu an onun sıkıntısını yaşıyoruz. Ama önümüzde altı tane daha maç var. E, bu dakikadan sonra biraz da artık senenin planını yapmaya başlayacağımız gibi gözüküyor. Ee, onun için de hazırız. Artık yavaş yavaş senenin planlarını yapmaya başlayacağız.
Var mı sorumuz? Teşekkürler.